Efendim?
Rezan Hanım. Ben Korhan.
Ne oldu?
Kusura bakmayın, gece gece rahatsız ettim ama...
Umarım önemli bir konudur.
Savaş Bey'e ulaşamıyorum.
Konu neydi Korhan Bey?
Önemli bir konu Rezan Hanım. Savaş Bey'le konuşmam lazım.
Ne vardı bana söyleyin.
Rezan Hanım. Kendisi bana Ayşen Hanım hakkında bir araştırma görevi vermişti de...
Ne araştırması?
Ayşen Hanım'ın geçmişini araştırmamı istedi. Hayat hikayesi nedir? Kimdir?
Anladım.
Bir süredir bu işin peşindeyim.
Aa, tamam Korhan Bey, anladım. Bu konuları telefonda konuşmayalım, olur mu? Savaş Bey'e ulaşılamıyor. Biz birlikte halledebiliriz.
Tamam.
Vay Savaş Bey vay.
Bana bak. Buradan geri dönüş yok artık. Eğer senin yüzünden Feride'nin gözünden bir damla yaş akarsa elinden kimse alamaz seni. Anladın mı?
Atabey.
Feride aşkım.
Atıf.
Geldim bir tanem, buradayım, korkma. Fatih, biraz konuşalım. Ayşen birazdan geliyorum.
Tamam.
Bu oyuna ne zaman bir son vereceksin?
Sence bu oyun mu? Ya evlenme kararı aldık. Bunun nesi oyun?
Yeter artık, bırak bana masal anlatmayı. Biz seninle beraber büyüdük. Sen oynamayı seversin. Tabii kazanmayı da.
Senin derdin ne?
Benim derdim falan yok. Ama belli ki senin bir derdin var.
Evet derdim var. Ayşen'i bu kadar kollayıp korumanın altında yatan ne? Ha? Sana bu hakkı kim verdi Fatih? Ayşen mi? Hiç sanmıyorum. Bana dürüst olmuyorsun, bari kendine dürüst ol.
Ne diyorsun sen ya?
Ya bırak bana oyun oynamayı, Ayşen'i seviyorsun.
Evet seviyorum. Ben Ayşen'i seviyorum.
Savaş.
Ata ben çok teşekkür ederim. Kızımı
Böyle konuşma Üftade. O benim de kızım.
Bir sorun mu var? Neyi paylaşamıyorsunuz?
Ayşen, unutma. Bizim aramızda kan bağı olmasa da biz Fatih'le kardeş gibi büyüdük. Evet aramızda bir sorun vardı ama hallettik.
Siz iyi dostsunuz. Hep böyle kalın.
Ayşen.
Atabey Atıf'ı affetmiş.
Benim aklım artık almıyor.
Feride kör kütük aşık. Gözü hiçbir şey görmüyor.
Evet, kör kütük aşık. İnsan kör kütük aşık olduğu zaman doğruyla yanlışı ayırt edemiyor maalesef.
Anlat bakalım Korhan. Ne duydun, ne buldun?
Araştırmaya Kayseri'den başladım ve Ayşe'nin babasının en yakın arkadaşını buldum.
Bak hikaye ilginçleşmeye başladı. Sonra
Adamın anlattıkları kafamı karıştırdı biraz.
ne söyledi?
Yaşar Kaya'nın kalp krizinden öldüğünü söylediğimde, hayır kahrından öldü dedi. Bir de Ayşe'nin bir halası varmış. Asıl hikayeyi o biliyormuş. Tabii ben de düştüm kadının peşine.
Buldun mu peki?
Oturduğu yeri buldum ama kadını bulamadım. Bir süreliğine yurt dışına çıkmış. Döner dönmez beni aramasını tembihledim komşusuna. Oradan bir şey çıkacak eminim.
Güzel. Bundan sonra attığın her adımdan, öğrendiğin her bilgiden haberdar olmak istiyorum.
O zaman ben müsaadenizi isteyeyim.
Aa, bu arada bu konuştuklarımız aramızda kalsın lütfen. Savaş öğrenmemeli.
Siz nasıl isterseniz Reza Hanım.
Hadi artık hepiniz eve gidin. Sabaha kadar burada kalmanızın bir anlamı yok. Bu Feride çok şükür iyi. Sabaha kadar uyuyacak. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Ben gitmek istemiyorum Ata Bey.
Hiç gerek yok Ayşen'cim. Ata sen de git eve, ben Feride'nin yanında kalırım.
Hayır Üftade, ben kalacağım, siz gidin.
İyi geceler.
İyi geceler.
Demek araştırma başlattın, sonra da vazgeçtin ha? Ben kaldığın yerden devam ederim. Merak etme Savaşçım.
Fatih sen bırakır mısın?
Tabii. İyi geceler.
İyi geceler.
Ata Bey, Savaş bize biraz müsaade eder misin? Biliyorum bana hala kırgınsınız. Ama ben sadece mutlu olmak istiyorum. Olacağıma da inanıyorum. Sizce ben bunu hak etmiyor muyum?
Bunları sonra konuşuruz. Şimdi kızımla ilgilenmem lazım.
Ben sana söyledim enişte. Kapıma kadar gelip yalvaracak diye. Bak geldi işte. Yok yok, beni kahveden aldı. Feride bileklerini kesmiş. Ha yok yok, iyi iyi. Bir şey yok şu anda, uyuyor. Tamam enişte, anladık, unutmayacağız tabii. Tamam. Şimdiye kadar adam yerine koymadıkları damadının gözünün içine bakacaklar. Ya. Enişte tamam dedim. Unutmayız. Sen zaten unutturmazsın. İyi hadi. Ablama selam söyle. Hadi eyvallah. Sana da katlanacağız artık. Ne yapalım?
İyi geceler Üftade Hanım.
İyi geceler Fatih. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol. İyi geceler.
Ayşen, bu kadar üzülme. Bak Feride'yi nasıl affetti.
Tamam.
Hem unutma, yarın yapmamız gereken şeyler var.
Sonra konuşuruz.
Tamam.
Kızım neden böyle bir şey yaptın? Öldürdün beni. Canımdan can aldım Feride.
Baba. Atıf nerede? Atıf.
Buradayım aşkım. Babamız bizi affetti. Artık beraberiz. Hiç ayrılmayacağız.
Günaydın oğlum.
Günaydın.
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 Ata, uyandı mı Feride?
Uyandı Üftade. Çıkış işlemlerini yapıyorum. Eve getireceğim birazdan.
Aa, güzel. Çok şükür. Bekliyoruz, evdeyiz.
Anne, nasılmış ablam?
İyi oğlum, iyi, çok şükür. Geliyorlar. Saliha. Efendim Üftade Hanım. Feride'nin odası temizlendi mi?
Gelir gelmez temizledim, hazırladım.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Rica ederim.
Ayşen Hanım, evlilik çok ciddi bir karardır. Biraz acele olmadı mı? Anlat bakalım.
Evet. Öyle ama... Pardon. Efendim Savaş?
Ayşen, Feride'den haber var mı?
Üftade Hanım biraz önce Atabey'le konuştu. Eve getiriyormuş.
İyi, sevindim. Bir saat sonra buluşalım mı?
Önce Feride'yi göreyim, sonra buluşuruz.
Savaş,
Tamam canım, ben seni daha sonra ararım.
Tamam.
Efendim?
biraz da işlerinle ilgilensen. Şirketi artık iyice boşladın. Nostalji serisi dedin ama aklın bir karış havada.
Sen hiç merak etme. Her şey benim kontrolüm altında.
Emin misin Savaş? Her şey kontrolüm altında diyorsun ama bence sen kontrolden çıktın.
Ben çok mutluyum anne. Gerçekten ben çok mutluyum. Ayşen, plan yapmamız lazım. Önce bir organizasyon şirketi, bir de iç mimar ayarlamalıyız. Sonra evi bulacağız ki o kolay, evi hemen buluruz. Geriye sadece nikah için tarih almak kalıyor. Ayşen, yapmamız gereken çok şey var ve zamanımız yok. Senin bir şeye canın mı sıkkın? Yani bana söylemediğin bir şey mi var?
Feride.
Ne olmuş Feride'ye?
Bir şey olmadı da ben evden çıkmadan Atıf için yine iş sordu bana.
Ayşen sakın. Sakın böyle bir şey yapma. Bak o adamla aynı çatı altında yaşıyor olmam bile beni yeterince delirtiyor.
Hayır tabii ki öyle bir şey olmayacak ama Feride'nin o halini görmeliydin Savaş.
Bak, bazen sevdiğimiz insanlara iyilik yapmaya çalışırken aslında onlara kötülük yaparız. Yani Feride'nin Atıf'ın nasıl adi bir adam olduğunu artık görmesi gerekiyor.
Abi ya nasıl?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ayşen. Ayşen nasıl güzel bir isim böyle söylerken insanın içinden içinden akıyor.
Evet. Benim Atabey'in yanına uğramam gerekiyor. Erteleyip de bir türlü yapamadığım konuşmayı yapmam lazım artık.
Tamam. Benim de holdingde işlerim var zaten. Kalkalım mı?
Hı hı.
Bakar mısınız? Hesabı alalım. Anne. Burada ne işin var senin?
İşimin başındayım. Bunda şaşıracak ne var Savaş?
Anlamadım.
Ha, bu arada yönetim kurulu başkanlığın düşürüldü.
Bunu yapamazsın.
Yaptım bile. Senin daha çok işin var Savaş. Çiçek, çikolata falan alacaksınız. Şirket işleriyle kendini meşgul etme.
Bu duruma neden bu kadar tepki gösteriyorsunuz Atabey? Ben sizi babam gibi görüyorum. Siz böyle yapınca çok üzülüyorum.
Ben bir şey yapmıyorum. Yapamıyorum da. Şu halime bak. Atıf mesela defalarca yakasına sarılıp kovduğum adamı kolundan tutup tekrar eve geri getirdim. Ben Savaş'ı anlatıyorum ama yok. Ben bir şey yapmıyorum. Yapamıyorum da. Söyle Ayşen. Ne yapmamı istersin?
Süreyya. Hoş geldin.
Merak ettim. Yani çalışmanı yani.
Çıkalım mı?
Neden ki?
Çok bunaldım ben de çalışmaktan. Biraz dolaşmış oluruz ha.
Ha, tamam. Tamam.
O zaman sen bekle, ben hemen ceketimi alıp geliyorum.
Ne demek oluyor bu? Sizden bir açıklama bekliyorum.
Savaş Bey, şirketin %51'i Rezan Hanım'da. Onun kararıyla başkanlık yapıyordunuz. Her şey kurallarına uygun, yapacak bir şey yok.
Ne demek yapacak bir şey yok? Hiçbiriniz itiraz etmediniz mi?
Savaş Bey, itiraz etme durumumuz yok bizim. Bu holdingin tek sahibi ortaksız sizsiniz. Aile olarak yani. Süleyman Bey'in de dediği gibi %51 hisse Rezan Hanım. Son söz onun.
Toplantı bitmiştir. Hepiniz odayı terk edin.
Savaş, iyi misin? Sıkkın görünüyorsun.
Yakalandım mı?
Evet.
Annem
Ne oldu annene?
beni şirketteki görevimden attırmış.
Ne? Nasıl olur bu?
%51 hisse annemin. Onun için son karar onun ve kimse de karışamıyor.
Hep benim yüzümden oldu. Zaten başından beri istemiyordu beni.
Ayşen. Tamam, boş ver. Kendi bilir. Hem biz birbirimize söz verdik. Kimse yok, biz varız dedik. Değil mi? Sen hiç merak etme. Kabul edecekler. Kabul etmek zorundalar. Tamam mı? Hadi şimdi yemeğini ye.
Tamam.